Şöyle ışıklı ha.
Vatandaş çalışıyor. Belediye uyuyor.
Onu. Ha. Yak yak karı bir yak şey ha. Tamam yak ha.
Çekecek mi ben bunu?
Ha. Yok yok seni göstermem. Çektim ha.
Ha. Bak ışık mı olacağım yoksa?
Tamam abi tamam ha.
<laughs>
Ha. Uy.
Ha başlarım içi berbat evin içine. Ya buraya bir çözüm getirelim Abdurrahim ya. He?
Hadi dayı, iyi akşamlar.
Hadi uğurlar olsun ciğerim.
Yazacağım abi yazacağım. Yazacağım bak ha. Şöyle iyi arabanın ışığından bak dalga dalga ha. Ha ha.
Ha. Vallahi hiç kimin olduğunu ne bilmiyorum ben.
Döne halamı.
Vallahi diye.
Vallahi koş.